Oha.
<laughs> Planda bu yoktu.
<laughs>
Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Geçenlerde videoda bahsetmiştik size DM'leri okuyacağız diye. Normalde bu içerik fikri nereden çıktı biliyor musun Aleyna?
Nereden?
Biz normalde hayatta birbirimizin telefonlarını kurcalamayız. Saygısızlık.
Saygısızlık, büyük saygısızlık.
Yani ben Aleyna'nın şifresini bilirim, o benimkini bilir ama ya ben hayatta girip bakmadım ya. Sen baktın mı?
Bir kere baktım. Ama böyle çok
Neye baktın? Biz normalde hayatta birbirimizin telefonlarını kurcalamayız.
Instagram'da geziyordun ya sen, bırakmışsın oraya, onu aldım böyle.
Çok çok kırıcı bir olay.
Ama sana söylemiştim bunu.
Evet söyledin. Neyse ben hiç bakmadım arkadaşlar. Ama şimdi geçen biz Oğuz'la içerik yazıyorduk. Dedim ki benim Aleyna...
Gözümün önünde baktım.
Ama o şey ne geliyor diye bakmaya. Öyle gizli gizli.
<laughs> Bakıyorsun.
Ondan sonra Oğuz dedim ki Oğuz dedim benim dedim Aleyna'nın DM'lerini karıştırmam lazım. Bunu dedim nasıl yapacağım? Kanka dedi uydur bir video dedi patlatalım.
Bu bir bahane miydi yani?
Evet. <laughs> Aleyna'nın sonrasında da benim DM'lerime bakacağız. Kimler neler yazmış vesaire vesaire.
A few moments later.
<laughs> Adana'ya gitmiştin ya. Sen bizim mahallemizin oğlan.
Ben Adana'ya gidersem yerim bu arada. Yo istersen bakmak istiyorsan bakabilirsin bu arada.
Hayır, kaldıramam.
Bak Allah bir tane oğlan kısıtlanmış.
Sus.
Önce... <laughs>
Hak et. Uf ya, ben çekmek istemiyorum bu videoyu.
Çok keyifli bir şeymiş. Sen sürekli benim oku DM'lerimi.
Evet. Bizi ilk...
Tamam.
Oğuz buraları koyma. <laughs> Daha 2 gün önce mekanda takılıyordu. Şimdi kızlar... Ben buna hazır değilim galiba. O zaman benim de işime geliyor bu.
Hı. Şey yapacağız biz onu. Kayıt uzadı diyeceğiz. Benimkini iptal edeceğiz.
Benim şu an videoda oynama hakkım var mı? Telefonumu alıp gitme hakkım var mı?
He. Telefonsuz var. Şifreni yazsana. Bizim şifrelerimiz aynı arkadaşlar. O yüzden biliyorum. Bir ilişkide güven çok önemli. Burada WhatsApp kim bunun? Şimdi önce bir genelden gitmek istiyorum. Birincilde kimlerle konuşmuş? Şu Lütfiye'yi bir engelleyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
Ben senin bu arkadaşını pek sevmiyorum.
Aa, ne yapıyorsun?
Şimdi sor ama niye engelledin?
Niye engelledin? Diyor.
Ayak altında geziyor. Biz o gün burada video çekerken yani tümü kısmı var, bir gizli kısmı var.
<laughs> Sürpriz yapmıştım.
Kısıtlı bir hesap bu hesap niye kısıtlandı?
Ablamın arkadaşıydı o.
Sen ablanın arkadaşını niye kısıtladın?
<laughs> Sus ya.
<laughs> Emine abla, Aleyna seni kısıtlamış.
Hayır.
Bu şu demek oluyor.
Kısıtlamadın. <laughs> Hayır ya.
Sen... <laughs> Bu kız sallama bizi.
<laughs>
<laughs> Kısıtlamak ne demek oluyor biliyor musun? Sen mesaj atıyorsun, Aleyna senin mesajını görüyor. Sana görüldü gitmiyor. Mesajına cevap vermek isterse veriyor, istemezse vermiyor.
Ama hep vermişim. Bak hep cevap vermişim sonuç olarak.
Evet, niye kısıtladın?
Sus ya.
Tamam.
Oğuz buraları koyma. <laughs>
Yüzüğünü neden her fırsatta gösteriyorsun, kendine nazar değil. <laughs> Kendine değil yüzüğe değdirecek. Buna der ben bunu 7/24 okuyorum felak nasıl değil mi?
Ben bunu beklemişim sürekli. <laughs> Göstermeyeceğim de ne yapacağım?
Şimdi Aleyna şey yolunda gidiyor yani. İçerik üreticisi olacak. Belki atıyorum influencer olacak. Yani olursa ya da belki YouTuber vesaire vesaire. Belki hiçbir şey olmayacak. Evinin hanımı gecesine gerisi olur. Genelde mantık şudur. Influencerlara da içerik üreticileri bir şey önerir. İşte Aleyna'ya gelen mesaja bak. Link göndermiş. İstersen bu ürünleri bir dene. Benim cildime çok iyi geldi. Hele ki sabun.
Ben influence ediliyorum.
Denedim. Aç baktın mı ürüne?
Açılmıyor ki bak.
Denedin ama değil mi açmayı? Sen gerçekten influence ediliyorsun.
Açmayı denedim, bastım üstüne. Dedim lafım öyleydi.
Sanki böyle her linke tıklamasan mı kanka?
Benim bir önceki hesabımı o yüzden çaldılar.
Aa!
İşte basamıyorum. <laughs>
Basma işte. <laughs> Aa doğru. Bak böyle ki bu videodan sonra hiç basma. Şey, link gelince şey yap.
O sus. Telefonum Niye attın?
Oğuz getir yeni hediyesini. Sana hediye telefonu.
<laughs> Telefonumu al. Ne demiş?
Aa, bizim bir tane fotoğrafımıza yanıt vermiş. Kahvelerin 9 ila 12 TL olduğu bir tarih. 2017-2019 arası. Bak Allah, bir tane oğlan kısıtlanmış.
Ben sana demiştim ya yanlışlıkla onaylaya bastım. Ne yapacağım, nasıl kısıtlayacağım? Hemen yazmıştım.
Ah.
Ama bu çocuk anlamıştı biliyor musun? Bak bak bak.
Hanımefendi, hanımefendi bir durur musun?
Şu bizim <laughs> hikaye. Bir dur.
20 Temmuz, 29 Temmuz.
Şurada ikimizin hikayesi var. Anlamış, nasıl anlamış bilmiyorum.
Yeni bir evlilik mi geliyor ne, bir de bu emojiyi atmış.
Nasıl anlamış bilmiyorum.
Ben hep diyordum ki benim kız arkadaşım sosyal medyada olursa ben kaldıramam bunu diyordum. Ben kabul edemiyorum. Kıskanç bir insanım. Ben böyle bakmayın öyle şey güldüğüme. Kızı aldım, ben kendim soktum.
Evet.
Beni tanımadın mı demiş. Tanıyor musun bunu?
Sus.
Bunu da koyacağız.
Onu açıklayamıyoruz.
Tanıyor musun, tanımıyor musun?
Onu açıklayamıyoruz maalesef.
Cevap vermemişsin. Tanımıyor musun?
Tanıyorum.
Ha, niye cevap? Ne oldu? 3000 4000 takipçin olduktan sonra bir Aleyna Hanım'da bir değişmeler seziyoruz. Evet Aleyna Hanım, neden?
Şimdi bir şey diyeceğim. Bunu kesin koyacaksın buraya.
Aşkım mı dedin? Aşkım mı dedin?
Öyle mi dedim?
<laughs> Sana farklı zamanlarda iki mesaj atmış bu arkadaş.
<laughs> Buraya.
Niye cevap vermedin?
Yoğundum o sıra.
Bu niye herkesi kısıtlamış? Cevap da vermeden kısıtlamışsın bu kızı da.
Bunu kısıtlamış mıyım?
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Demişim.
Yanlışlıkla mesajı açıyorsun, görüldü oluyor, sonra geri mi kısıtlıyorsun?
<laughs> Olabilir.
Az daha Aleyna'yı dolandıracaklarmış. Why shell out more when you can have the some product at a discount?
Anlasaydım cevap verirdim ben ona.
Verirdin. Benim hanımı dolandırmayın olur mu?
Ne olur.
Asıl mesaj kısımlarına giriyoruz. Hikaye yanıtları dur. Yine bir kısıtlı, Allah Allah. Ha, bu zaten ablanın arkadaşıymış.
Ha, aynısı. <laughs>
<laughs> Gizli kısmına giriyoruz.
Söyleyip duruyor.
İsteme ne zaman olacak? Sizi çok seviyorum. Umarım mutlu olursunuz. Annene sorsana beni ne zaman istemeye gelsinler diye. Bunu söylememiz lazım değil mi? Hayır. Dilek teyze, videodaydık da bir şey soracağım. Bize bir tane mesaj atmışlar. İsteme ne zaman olacak? Merak etmişler. Biz ne zaman istemeye gelelim?
Ne zaman istersen.
Tamam hiç. Arkadaşlar isteme biz ne zaman istersek o zaman olacak. Abla lütfen beni arayın. Aynısını Mevlüt abi yazdım. Oradan görmezsiniz. Buradan görürsünüz belki.
Nasıl arayacağız? Abla mı? <laughs> Ben o kadar büyük mü duruyorum? Bana herkes diyor ki Mevlüt'ün ablası mısın?
Sana gelmiş sana.
Eğer mesajımı okuyorsan sesli mesaj bırakır mısın? Mevlüt abiyle seni çok seviyorum. Hadi bırakalım yeter.
Bırakalım değil mi?
Hadi sesli mesaj deyip kapatalım. <laughs> Sonra kısın.
Kız bir dur. <laughs> Ya geçen arabada da böyle oldu. Arabaya bindi Aleyna yazacağım. Dedim ki bir dur sesli mesaj atacağım. Yandan baktım bıcır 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 bir şey konuşuyor. Kız bir dur. Bıcır bıcır bir dur. Hemen anlatmaya başladım. Aşkım böyle oldu. Bir ne oldu? Şevval biz ne diyeceğiz ki sana? Olsun. Çok öpüyoruz seni Şevval'cim. Kendine çok iyi bak. Kısıtlayalım mı?
Abla mesajımı okuyorsan Mevlüt'e tokat atar mısın? Atamam Rukiye.
Ha? Rukiye bana deseydin keşke. Keşke bana yazsaydı. Allah ayırmasın çok tatlı bir çift oldunuz. Vallahi. Olduk mu ya Ali?
Zaten tatlı bir çiftiz.
Bak. Bak. Bu beyefendi Aleyna'nın doğduğundan beri mesajı bak.
<laughs> Doğduğumdan beri.
Bak. Aleyna Mevlüt'ten uzak tut, meyve suyu sana içer falan. Beyefendi. Aleyna bir tane şey yapmış. Ürün hazırlamıştı da ondan bahsediyor. İçerdim bu arada. Haklı, beni tanıyor.
Ama güzel tadı biliyor musun?
Aleyna şimdi geçen story attı.
Demiş ki abla dünkü yaş sorusunun cevapları gelmedi daha. Gelmez çünkü Aleyna ablan story atıyor. Story'nin devamı var aslında onu diyor. Arkadaşlar bugün bir şey yapacağım hadi tahmin edin diyor ya. Yaptığı şeyi söylemiyor. Ama siz sadece tahmin edin. Neden?
İnsanlar merak ediyor mu diye merak ediyorum. Bana böyle mesajlar geldikten sonra paylaşıyorum ben onu. Yoksa boştan yere paylaşayım durayım ben.
Bu mesaj 15 Eylül'de sana tahminini yazmış. Bunun cevabını söylemedin değil mi hala?
Söyledim ben, paylaştım onu.
Ne zaman?
Storylerime bakmıyorsun. Geçiştiriyorsun benim storylerimi, anladım.
Heh, hele şükür yüzüksüz story geldi. Gerçekten yüzü çok mu seviyorsun? Yani...
Yüzüksüz değil, yüzüklü.
Ha.
Yüzük storiesi geldi.
Ha tamam peki evet.
İnsanlar benim atmamı istiyor.
Şimdi bu yüzük normal bir...
Güneş gözlüğü getireyim mi?
Nasıl bir yeri var sende bu yüzük için? Gerçek ciddi soruyorum.
Sana.
Mesela şu an benim için kameralarımı çok seviyorum. Şu mikrofonu çok seviyorum. Ben de yeri ayrı.
Hı.
Sen de bu yüzüğün yeri ne yani? Neden bu kadar çok? Ya da hani şey goy goyuna var arkadaşlar bakın.
Hayır ya, ben gördükçe mutlu oluyorsam belki onlar da görünce mutlu olur. Sen farkında mısın? Ben bunu aldığımdan beri hiç farklı yüzük takmadım.
O kadar çok seviyorsun ya.
Evet, farkında mısın? O gün bunu verdiğim zaten fırlattım, o <laughs> videolara çıkmamış.
<laughs> Evet bu arada ben Aleyna'ya yüzüğü çıkarınca takınca Aleyna diğer yüzüklerini fırlattı sağa sola.
Elimde gözlüklerim çıkmış. Şunu.
<laughs> Ha, Mevlüt'e daha tartışıyor. Evet. Aleyna ile biz açıklamadan önce benimle daha çok story atıyor. Açıklıktan utanıyor herhalde ben.
Evet, utanıyorum ya, biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya şey olur diye.
<laughs> Ne olur diye.
Bir şeyler yazarlar, moralim bozulur, üzülürüm ya da ne bileyim.
Tatlım demiş. Kim bu? Halil. He, sağ olun Gülsüm Hanım. Halil olsaydı sıkıntı. Ferdi demiş ki tamam anladık yüzüğüm var. Abi Aleyna'ya bir mesaj. Bu mesaja ben çok şey yaptım. Stil danışmanınız var mı? <laughs> Profilini gizlemiş.
Ya ama kombinleri çok güzeldi.
Cidden güzel miydi? Doğru bak stil demek ya bu göreceli bir kavramdır. Herkesin stili tarzı farklıdır.
Benim stilime yakın bir stil değildi.
<laughs> Galiba birçok insanın stiline şey bir şey değildi.
<laughs>
Ben Aleyna gösterince çok şaşırdım hatta. Dedim ki lan ne alaka, iki tane fotoğraf var zaten. Var mı stil danışmanın?
Var.
Kim?
<laughs>
Soruma cevap <laughs> Kim?
Geç burayı. Anneme ben.
Evet tamam.
Yani genelde giyinip anneme gidiyorum. Anne olmuş mu?
Sene 2017 biri yazmış, karşılıklı takip ettin mi?
<laughs> Gerçekten.
Profile bak, çekiyorum gülümse ama farklı farklı emojileri koyayım ne olur.
Çekiyorum gülümsüyorum.
Sende başka mesajlar da vardı.
Ediyorum.
Nerede bunlar? Sen sildin mi?
Evet. Bak ben de çok merak ediyorum. Onlar nereye gidiyor? Şuranın aşağısına insene.
Bitti Aleyna'nın mesajları. Vardı ya Arap su... Bak sinirleniyorum, geriliyorum, bana geliyorlar bak yine. Türkçe bilmiyor. Maraba, Aleyna, Haman. Hanım yaz bari.
<laughs> Ama.
Sinirlendim bak.
Hayır, onlardan 4-5 tane vardı. Profiline de baktım, şöyle şey yapmış. Hani Hint dizilerinde <laughs> oluyor ya, perdeye dolanıyorlar onun gibi.
Biri de şey almıştı, o da gitmiş geri çekmiş. Dua etsin geri çekmiş. Sinirlendim bak yine.
Mevlüt genel olarak benim DM'lerimi okuyor. Burada başta şov yaptın ama <laughs> gözümün önünde okuyorsun hepsini.
Aslında okunmayan mesajlar sadece benimkiler arkadaşlar.
Okuyabilir miyim? <laughs> Böyle bir okuyabilir miyim? Oku.
Tam bununla işimiz bitti bence.
Hadi seninkine geçelim.
Fazla bir mesaj yok.
Çok heyecanlı.
Action başlıyor. Asıl action başlıyor.
Bir şeyleri silerek geldim <laughs> sanki.
<laughs> Bizde öyle silme milme olmaz.
<laughs> Niye kapattın?
Şey, ekipmanları yavaştan toplasana. Bu arada haftaya ne videosu çekeceğiz biliyor musun?
Benim telefonumla çekerim. Ne videosu çekiyor?
Ne boş ver.
Bir söyle.
Yurt dışı abur cuburlarını falan deneyeceğim. Ne?
Onu çektik ya. Bir şey diyeceğim. WhatsApp'ın çok sıkıcı. <laughs> Çıkayım. Ben buna hazır değilim galiba. Bunlara. <laughs> Tamam ya, WhatsApp'ın çok şey.
<laughs> Özel, çok özel.
Özel. Çok özel. Ben bunları kaldıramam.
Yo, istersen bakmak istiyorsan bakabilirsin bu arada.
<laughs> Hayır, kaldıramam. Şimdi birincilden açıyorum. Aa, kısıtlı hesap buldum. Bir şey diyeceğim burada. Neden hep kısıtlı hesaplar var?
Daha önceden cevap vermişim, kısıtlamışım.
Bunu kısıtlamışsın ama mesaj yok.
Daha önce belki açmış, atmıştır, okumuşumdur. Sonra geri kısıtlamışımdır.
Dürüst. <clears throat> Ama bir şey diyeceğim. Ben de hani bir tane var. Sen de üste çıktıkça çıkasım geliyor.
Göster ekranı kaydırırken.
<laughs> Şöyle, ben de bir tane oluyor.
Tansiyonlarım falan düşüyor. <laughs>
Mevlüt Kandili mübarek olsun.
14 Eylül'de kandil miydi? Benim doğum günümdü.
Evet, Mevlüt Kandili'ydi bir de biliyorsun.
Mevlüt değil, Mevlid.
Mevlüt Kandili.
Neymiş?
<laughs> Mevlüt. Bu bir hafta önce niye araya sıkışmış? Bu ne?
Reis ne bu rollenmeler mollenmeler?
Mevlüt açıkla şunu. <laughs> Mevlüt şey yapmış ya. Niye açıklamadın hemen? İnsanları merak ettirdin.
Önce.
Hayırlı olsun abi. İban atalım. İban niye atılıyor yüzükte? Oo.
Heh, şimdi başladı. Oo, çok mesaj var.
Ciddi anlamda fenomenler arasında mizahı en iyi olan birkaç kişiden birisi. Doğru. Şakadan anlayan birisi olarak söylüyorum. Şakaların hakkını veriyorsun. Aşırı doğru.
Teşekkür ederim.
Kız bana şey yazmıştı. Bak onlar falan çıkmadı. Mevlüt hak ediyor musun?
Öyle mi yazmıştı sana?
<laughs> Evet.
Hak ediyor musun sen beni? He?
Beni sinirlendirme şimdi şurada.
Hak ediyor tabii. Ben onu hak ediyor muyum? Bunu sor, bunu sor.
Abi başkalarının mesajları okunur da benimkine gelince okunmaz. Yazık.
Bunu yazacağına başka bir şey yazsaydın şu an onu okumuştuk.
Şu an onu okuyor olurduk. Abi evlenmeyi düşünüyor musun? Bence evlenirsen bir kızla çok iyi çift olursun. <laughs> Herhangi bir kız mı? Bir kız mı? Ben <laughs> çok iyi çift olursunuz ama kendin gibi birini bulman lazım. Sen komik, o komik ediyor sana iki komik. Sen komik, ben komik.
Şimdi benim takipçilerim beni ara sıra mı takip ediyor acaba? Mesela bu kız atıyorum son 2 haftadır, 3 haftadır takip etmiyordu da gelişmelerden. Kız evleniyorum. Yüzünü göster, yüzünü göster. Evleniyoruz ya.
Ama bir şey diyeceğim. Ben YouTube'da daha çok aktifim.
<laughs> Sen YouTuber'sın o zaman.
Yani insanlar beni YouTube'da tanıyor ama burada tanımıyorlar nasıl bir insan olmak.
<laughs> Doğru.
Abi Aleyna ablayla seni hiç düşünmezdim. Neden?
Kız ben de düşünmezdim. Sen düşünür müydün?
<laughs> Düşünmez. Ama hangi zamana göre düşünür müydüm?
Haklı, sorgulama. Allah Allah. Sorgulama, haklı. Ben de düşünmezdim. Düşünseydim <laughs> yapar mıydım? Yapmazdım. Oo, 2 gün 3 güne indim.
Seni ciddiye almadım, fark ettin mi? Aşağı inebilir miyim biraz daha?
İyiyim, bana ne? Benim takipçilerimle çok kaliteli sohbet ederiz. Gündem konuşuruz. Bakarız ne var gündemde konuşulabilecek.
Oğlan bizim, kız bizim.
Ya nerede?
Ya neredesin ya? Acil nerede olduğunu söyle. Beraber ciğer ve şuradan yememiz gereken konular var ya. Hadi acil konum atman lazım. Bak çok seversin.
Ben bu mesajı niye görmemişim?
<laughs> Çok sever.
<laughs> Ne zaman tarihe bir bakayım? 21 Mart. 2020 ben niye görmemişim ki?
Ben severim beleşe konmayı.
Adana'ya gitmiştim ya. Oğlan bizim, kız bizim yazmış. Semt bizim, mahalle bizim, oğlan.
Ben Adana'ya gidersem yerim bu arada. Bu online buluşma artık. Date'e çıkma.
Aa, öyle bir şey mi var?
Hı hı.
Onaylayayım mı bir?
Kız niye onaylıyorsun ben?
<laughs> Merak ettim nasıl bir şey bu?
Elin kızıyla niye randevu <laughs> Yapma.
<laughs> Ben çıkacağım senin yerine. <laughs> Merak ettim ama bunu.
Başka neyimiz var?
Bana bir kere randevu isteği atar mısın?
<laughs> Tamam, ben seninle randevulaşacağım.
<laughs>
Ya benim mesaj, benim DM kutum genel olarak uzun süredir şöyle, hatta en başından beri neredeyse.
Genelde aynı.
Bir yere gidiyorsan başka bir şehre gerçekten çok fazla insan yazıyor. Gel şunu yedirelim, şuraya gezdirelim. Storylerimde bir şey sorduysam onun cevabı. Mizah yani, bence takipçilerim aramda gerçekten çok kaliteli ve seviyeli bir diyalog var. Kalitesi de vardı da silmişimdir.
Niye sildi?
Senden önce.
Sanki bir şey diyorum. İnsanlar yazar.
İnsanlar yazar.
Sen önemli olan senin cevap vermemen.
Cevap vermişim, <laughs> silmişim önceden. Önce...
Hak et.
<laughs> Ama şimdi önceden ben niye cevap vermeyeyim canım? Şimdi de cevap veririm bu arada. Yazın arkadaşlar, eğer gerçekten mesela bir şehre gittiğim zaman bana gelen mesajlardan ben bazılarına cevap veririm. Görüşebiliyorsam görüşürüm.
Ama evet, bunlar seviyeli. Ben seviyesizden bahsediyorum.
Ve bunları yapıyorum ben. Yapmaktan da çok keyif alıyorum. Yani bazen mesela atıyorum bir mizahıma, bir videoma biri atıyorum cevap vermiştir. Çok komiktir. Gerçekten gülmüşümdür. Ben de ona gülüyorum ki hani herkes de mutlu olsun. Ben bunları yapmayı çok seven bir insanım bu arada. Yani yazmaktan çekinmeyin.
Ama bu seviyeli bir şey. Ben seviyesizden bahsediyorum.
Ben de seviyesinden bahsediyorum.
Az önce anlattığım seviyeliydi.
Yok yok, seviyeli seviyeli.
Of ya, ben çekmek istemiyorum bu videoyu. Yeterince derdim var zaten. Ben de niye verdin elime diye, al oku diye. Ne ara sözlendin, daha isteme söz nişan olmadı lo. Ho.
Sözlenmedik işte, bu şey işte evlilik tekliflisi.
Ho. Biz evlilik teklifliyiz.
Bunun bir adını yok, biz koyduk bunun adını bu arada.
Hep aynı, bir de hep doğum günü. Ya bir şey denk gelmişsin hep.
Bence rüyasında görmemiştir. Normalde görmüştür. Ondan sonra rüyamda gördüm bahanesi.
<laughs> Rüyamda mı gördüm acaba diye düşünmüştür.
Tamam. Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın onu? Cevap versene.
<laughs> Bak göstereyim.
Bir gün beni de gör.
Bir gün beni de gör bak. Görürsün bundan sonra, rüyanda görürsün.
Ama bir şey, bir dakika bir şey yapalım. Çok keyifli bir şeymiş. Sen sürekli benim oku DM'lerimi.
Evet. Bizi ilk... Şimdi telefonum benim olacak.
Eklemlerimi.
Şifreni vereceksin artık, hepsini okuyacağım.
Eklem... <laughs>
Ama bana da yazmış.
Bahis reklamı reis bu.
<laughs> Mevlüt abi bu atacağımı iyi izle, bence bir şey var.
Niye atmadın?
Bir şey atmam, <laughs> ben merak ederim de.
Ha ayıkla pirincin taşını.
Hadi at.
3-5 gün bekleyeceğim ben onu şimdi. Yazarım ben ona. Ne atacaksın kız? Kız merak ediyor burada.
Ya abi bugün arabadan birisi çıkıp el salladı ya.
Oğuz sen de vardın, hatırlıyor musun? Ama çocuk camdan çıktı.
Nasıl el salladı? Bu o mu oluyor <laughs> yani?
<laughs> Evet. Hemen peşine yazdığı için anladım o olduğunu. Bana gelen mesaj. Ankara'da uçan cin görüldü.
Sen misin?
Görenler dehşete düşürdü. Dur bir.
Sen misin acaba?
Drone'a pelerin takmışlar. Aylin inanma Aylin. Aylin.
Daha 2 gün önce mekanda takılıyordu. Şimdi kız arkadaşımla video çekiyorum diyorsun. Umarım bunu görürsün. Bugün ne? Pazartesi. Nasıl yaptın bunu ya?
Yaptım da hani bir sor niye yaptım.
Niye yaptın?
Oğuz'un canı sıkılmıştı. Mekana gitmesi gerekiyordu. Oğuz'u götürdüm.
Mekanda takılıyordun.
Arada ben de takıldım.
Ben de vardım <laughs> ama mekanda değildik.
Ama bir şey diyeceğim mesela. Ya ben 2 gün önce gerçekten mekana çıkmış olsaydım, bu mesajı biz şu an görmüş olsaydık. Ve ben mekana çıktım sana söyle lan ne? Yok be. Söylüyorum reis, ben diyor, biz arkadaşlarla çıkıyoruz lan diyorum. O da diyor ki
İzin vermiyorum ulan diyorum. <laughs> O da çıkmıyor.
tamam eve geçince.
Haber verirsin canım, iyi eğlenceler.
Olması gereken de bu zaten.
Bakın kızlar, hayatınızdaki insana böyle davranırsanız o da size öyle davranır. Ne oluyor? O da çıkabiliyor, you kastetmedim. Mesela Aleyna bana diyor ki tamam canım sen yazma, sonra bana yazarsın diyor. Benim de bu sefer sürekli yazasım geliyor. Yani öyle şey yapın. Deniz ne demiş? Bakayım. <laughs> Ben de bakayım ne var. <laughs> Ne demiş?
<laughs> Sen buna niye konuşmalarını sildin?
Silmedim ki.
Silmişsin.
Bakayım profiline.
Kısıtlamışsın.
Ne yapmışım acaba? Bakayım Deniz'e bakayım. Hatırlamıyorum ya.
Sarhoştum. Niye sildin onu? Burası niye bu kadar mesela? Bak seninkiler de silinmiş.
Allah'ım ya, Instagram'ın hatası işte, ne güzel bir hata silmiş mesela. <laughs> Dur ma sabah kadar daha dur diyemem.
Şimdi ben dur de, tamam mı?
<laughs> Kötü bir şey gir.
Hadi. Hadi.
Dur.
Ha, zaten girmiş. Trip atmış sana denizde. <laughs> Nokta koymuş bir de.
İkisini de boş ver, uyu en iyisi. Bana niye kızıyorsun ya? Beril. Ne anlatıyorsun?
Git artık şu denizliye.
Tatile nereye gitmek istiyorsun Aleyna?
Denizde.
Tamam. Oğlum bu adil bir video olmadı bu arada. Onda 15-20 mesaj var. Bende binlerce var.
Dur. Çok eğlenceli ya ama o kadar çok mesaj var ki. Sen niye okumuyorsun bunları?
Ben askere gidince o saat telefonu sana bırakacağım ha. Gördüm, girdim birine 3 kaldı. <laughs> Yakaladım.
<laughs> Hayır.
3 kaldı.
Hayır. Mevlüt abi yeğenin sana çok benziyor. Acaba büyüyünce senin küçük versiyonun olur mu ki? Olur bence.
Olur. SS al.
Ha, hiç öyle indirme parmaklarını.
2 kaldı.
3 kaldı. Bu sefer ben duracağım.
Durduğu yerde abiyle başlıyor. <laughs> Mesaj geri kaymaya.
Ha bak buraları geçmiş.
Tekrar başa döndü çok hızlı kaydırdığın için. Fotoğraf göndermiş. Ne göndermiş? Niye açmadın?
Bakıyorum, baktım. Anlat abi, dinleriz.
Son bir kaldı reis.
Hayır, 2 kaldı.
Gerçi son iki mi kaldı? Peki tamam.
Hı hı. Bak burada hep olur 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 olur. Sen neye dua edip duruyorsun?
Hayatımda olduğun için Allah'a şükrediyordum.
Hayır bak. Ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun? Ha, soyadı benimle aynı olan. Abi ben bu çocuğun bakışlarından korkuyorum.
Mevadan.
<laughs> Mevada nasıl korkuyorsun ya?
Sıkıntı.
Buna yanlışlıkla parmağım çarptı da bak bastım. <laughs> Aleyna ablaya mı? Abi ne oldu? <laughs>
Abim sorma, yaptık bir hata. <laughs> Yok yani DM'lerimden yana bir sıkıntım yok arkadaşlar.
Yaptık bir hata.
Gerçekten çok şey bir insanım ya. Benim böyle gizli saklım yoktur bu arada. Hiç sıfır.
Bir şey diyeceğim, o mesajını niye sildin sen?
Hangisini? Nasıldı benim DM kutum?
Çok fazla mesaj var. Ben buna bir günümü ayırıp bakmak istiyorum.
Ver be. Ver be.
Ben merak ediyorum çünkü.
Ben senin yerinde olsam isteklere değil mesela konuştuğum kişilere de bakardım. Sen oraya hiç bakmadın ki benim mesajlaştıklarıma.
Yeterince derdim var dedim.
Bak her yer mavi tik kaynıyor şuna. <laughs> Niye bakmadın? Ben olsam var ya sabahlara kadar bakardım. He? Ünlü mü bu? Kimle konuştu? Ha? Ne konuştu diye. İşte güven güven.
Senin arkadaşlığın, onlarlaki arkadaşlığın beni ilgilendirmez. Önemli şeyleri zaten bana anlatıyorsun. Aa, telefonu bir verir misin? <laughs> Aklıma bir şey geldi.
Ha, ne geldi? Video bitti de şey.
<laughs> Dur bitmedi.
<laughs> Kimler ne yazıyor, kimlerle ne oluyor gördün mü? Kapanışa geçti.
Bugün yüzüme ne yaptığını sormadım.
Ne yaptı? Ne yapıyorsun?
Dün seviyordun ya.
Ne yapıyorsun? Oh arkadaşlar gerçekten çok stresli bir videoydu. İnsan ister istemez böyle bir heyecanlanıyor, geriliyor.
Niye çok stres yaptın sen? Ben gayet rahattım.
Çünkü 5 tane mesajım vardı. Senin de olsa 5 <laughs> Yok ya, ben her zaman diyorum istediğim zaman bakabilir Alina benim DM'lerim ama gerçekten diyorum bir şey varsa diyorum hani böyle. Sonra var mı söylemek istediğim bir şey Alina?
Yo ama çok sıkıldım senin DM'lerine bakarken.
İç. Değil mi, değil mi? Gerek böyle bir daha böyle video çekmeyelim Oğuz. Ben çok şeyim çünkü. Sıkıldım, ben de sıkıldım.
Sıkılmadı, stres yaptı. Burada şuradan ter akıyor, şuralarından ter akıyor. Ben bu konuyu araştıracağım Mevlüt.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok öpüyoruz. Var mı söylemek istediğim şey? Allah'a emanet. Eski.
Siz de bu videoları bir şey <laughs> eski evlilik teklifi.
<laughs>
Hayır ya bu.
Oğuz kaç yüzüğü çıkardı, gidiyoruz. <laughs>